Yunanistan e, Avrupa Birliği'nin bir üyesi, Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs adına tüm Kıbrıs'ın e, temsiliyeti bakımından orada üye ve Sayın Genel Sekreter'e bu kadar e, haksızlık, bu kadar insafsızlık olabilir mi? altmış yıl önce bu şekilde bir anlaşmanın şu şekilde istismar edilmesiyle uluslararası toplumun bize yaptığı haksızlıkla teraziyi tamamıyla Rumların e, ve Yunanların lehine çevirmişler. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nin dışında ve Kıbrıs Türkler de Kıbrıs'ta bu e, uluslararası soruna bir çözüm bulunmadan e, Rumların Avrupa Birliği'ne alınmasıyla Kıbrıs Türkler de bu e, sürecin dışında ve bugün sabah Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri yaptığı toplantılarda e, karşısında bütün Avrupa liderlerinin içerisinde bir de Anastasiadis, Rum lider. Ama ben orada yok. Kendisi de tabii e, biraz yumuşayarak evet haklısın ama o konuda benim yapacağım bir şey yok. Evet doğrudur. Orada bir eşitsizlik oluyor. E, orada sen yok ama bu konuda benim yapacağım bir şey yok. Çünkü o kararlar alınırken ben bu görevde değilim şeklinde de bir bakıma kendi değerlendirmesini o şekilde yapmıştır. Ve bir daha başka bir şey var. Bunu da buradan e, paylaşmak istiyorum e, Türk halkı ile. Sayın Genel Sekreter, evet ben Türkiye Cumhuriyeti'nin zamanında Portekiz Başbakanı iken e, Avrupa Birliği'ne üye alınması için çok uğraştım, çok çalıştım. Ve Türkiye Cumhuriyeti eğer Avrupa Birliği'nin üyesi olarak kabul edilseydi bugün bambaşka, çok daha olumlu, çok daha farklı bir dünyadan bahsedecektik demiştir kendisi bize bugün sabah yaptığımız değerlendirme toplantısında ve bu e, ifadesinde e, gerçekten de çok samimi olduğunu gördüm, duydum. Dolayısıyla e, hem Türkiye hem Kıbrıs Türkleri yapılan haksızlıklar vardır. Yapılan bana göre e, tarihi hatalar vardır. Ama netice itibariyle biz mücadelemize devam ediyoruz. Bizim mücadelemiz halkımızın mücadelesidir, halkımızın davasıdır. Önemli olan e, Kıbrıs'ta bu aşamada e, bütün bu gerçekler e, ışığında doğruyu bulabilmektir. E, doğruyu bulabilmek için de az önce anlattıklarım e, çerçevede madem ki Kıbrıs Rumlar ve Yunanistan Avrupa Birliği'ndedir, en azından Kıbrıs'ta da iki eşit egemen devletten e, bahsetmemiz gerekmektedir. İki eşit ve egemen devlet yan yana işbirliği içerisinde böyle bir anlaşma zemini bulunabilirse en azından hem Kıbrıs'ta o eşitliğin sağlanması ve Kıbrıs Türk halkının egemenliğiyle birlikte e, bundan sonraki süreçte varlığını güvenlik, huzur ve refah içerisinde sürdürebilmesi ve aynı zamanda tabii ki Türkiye ile olan münasebetlerimizin, Türkiye ile olan bağlarımızın da aynı şekilde gelecekte de korunabilmesi. Aksi takdirde bizlerin egemenliğimizin olmadığı bir Avrupa Birliği içerisinde tek egemenlik çatısı altında bizim Türkiye ile olan bağlarımızın da uzun vade kopartılması anlamına gelecek bir sürece gireriz. Bunu da tabii ki Kıbrıs Türkler asla kabul etmez, etmemelidirler. Çünkü netice itibariyle bizim varlığımız, ulusal pozisyonumuz ve değerlenen ve statüsü giderek yükselen Doğu Akdeniz'deki konumumuz ancak ve ancak Türkiye'nin de Himayeleriyle, Türkiye'nin de garantisiyle olabileceğinden dolayı bütün bunları değerlendirdiğimizde Kıbrıs Türk tarafının ortaya koyduğu yeni vizyon, yeni siyaset ki bunu memnuniyetle bir kez daha bugün sabah da ifade ettim. Bizim ortaya koyduğumuz yeni siyaset, yeni vizyon tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğini de almıştır. Dolayısıyla meseleyi bu şekilde değerlendirdiklerinde gerçekten de bizim önerilerimizi, bizim duruşumuzu, bizim vizyonumuzu daha da fazla ciddiye almaları ve ona göre kendilerine ifade ettiğim gibi Rum tarafına bütün bu süreçte Kıbrıs Türklere yapılan haksızlıkların sonrasında artık onların da biraz ellerini kollarını bükmeleri ve ona göre onları karşılıklı saygı çerçevesinde Kıbrıs Türklerin bu egemenlik e, beklentilerinin yerine getirilmesi için adım atmaları. Adım attıkları takdirde tabii ki Güvenlik Konseyi de ilgili kararları alabilir, üretebilir ve haliyle Kıbrıs'ta bir anlaşmanın da e, zeminini oluşturmuş oluruz. Dolayısıyla biz Cenevre'ye bu yirmi yedi yirmi Nisan tarihinde e, e, Genel Sekreterin de beklentisi üzerine yeni fikirlerle gittik. Ve işte size de e, Kıbrıs meselesinin çözümü, çözümü için Kıbrıs'ta bir anlaşmanın bulunabilmesi için Kıbrıs Türk tarafı adım atmıştır. Yeni fikirlerle oraya gitmiştir. Bu iki devletliliği gündeme getirerek. Çünkü elli yıldır görüşülen bu federasyon e, modelinde bir anlaşmaya varılmadığını zaten e, az önce de söylediğim gibi bütün dünyada bilmektedir. Dolayısıyla bir yenilik, bir yeni vizyon bizim tarafımızdan masaya getirilmiştir. Bunu da Birleşmiş Milletler'in takdir etmesi lazım. Hele hele bütün bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin de Doğu Akdeniz'deki politikaları bakımından bizim siyasetimizi tamamıyla desteklemesi ve haliyle masadaki dengeye baktığımızda yeni bir dengenin oluşması bakımından da bütün bunların ciddiyetle değerlendirilmesinin son derece isabetli olacağını kendileriyle paylaştık. Ve dolayısıyla bu e, düşüncelerle e, kendisine teşekkür ettim. Kendisi de bana e, Eylül ayında e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarında, New York'ta yapılacak toplantılara e, beni de beklediğini ve orada da bir takım başka farklı toplantılarda bir araya gelebileceğimizi ifade etmiştir. Ve bu şekilde toplantı sona ermiştir. Bu arada tabii ki haber olduğundan dolayı buna da e, bir e, açıklık getireyim. Sabah saatlerinde aynı otelde kaldığımız için Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le bir e, sohbet e, e, gerçekleştirdim. Şöyle oldu. E, sabahleyin kahvaltı e, salonunda bir de baktık e, Yunanistan heyeti de orada ve kendileri de e, bizi tanıdıklar. Hatta Kiro, Sayın Başbakan da Yunanistan Başbakanı da göz göze geldiğimde bana selam vermesi ve daha dolayısıyla benim de e, kendisiyle Ayaküstü bir e, sohbet. Bu sohbette kendisine açık ve net e, fırsattan istifade e, neden iki devlet e, talebinde bulunduğumuzu e, ifade ettim. Çünkü ne dedim? Dedim ki Kıbrıs'ta zaten altmış yıldır iki ayrı devlet vardır. Kıbrıs Rumlar Kıbrıs Cumhuriyeti ile diğer tarafta kendilerini yönetmekte. Biz de Kıbrıs Türkler bu tarafta özellikle altmış, bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra ortaya çıkan iki bölgelikte biz de kendi devletimizin kuzeyde kökleştiğini gördük. Dolayısıyla eğer bir anlaşma olacaksa bunun iki devletlilik çerçevesinde olabileceğini ve bir anlaşmanın olabilmesi durumda hem Kıbrıs'ta huzur ve barışın sürmesi hem de aynı zamanda Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Türkiye'nin de tabii ki olumlu e, ilişkilerine, bunu bu anlaşmanın ilişkilerine olumlu yansımasıyla e, bir takım herkesin de kazanabileceği bir yeni ortamın doğabileceğini kısaca bunları söyledim. Kendisi de bana e, Avrupa Birliği içerisinde şu anda iki devletlinin pek de e, insanların sıcak bakabileceği bir konu olmadığını söylemiş. Ben de kendisine bu bizim yeni siyasetimizdir, yeni vizyonumuzdur. elli senedir işte görüşülmekte olan federal temelli bir modelin kabul görmediğini, dolayısıyla artık bir yeniliğin getirilmesi gerektiğini, bizim de bir adım attığımızı kendisine ifade ettim ve o şekilde sohbetimiz sona ermiştir. Çok teşekkür ederim.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bugün Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen iki devletli çözümün asla kabul edilmeyeceğini söyledi A B tarafından. Buna, buna karşılık mesajınız ne olur?
Bizim mesajımız her zaman e, bir kere Kıbrıs'ın gerçeklerine göre hareket edilmesi gerektiğini, Kıbrıs'ta şu anda az önce de ifade ettiğim gibi altmış yıldır iki devletin olduğunu, altmış yıldır iki devletin fevkalade pozisyon kazandığını ve dolayısıyla artık e, madem ki elli yıldır görüşülen federasyon, yani iki toplumlu, iki bölgeli federasyon çerçevesindeki bir modelin iki taraftan da e, işte kabul görmediğini, hatta şöyle ifade edeyim, geçenlerde e, Rum tarafının eski Dışişleri Bakanı Sayın Rolandis e, rahmet olmuş, rahmetli olmuştur, vefat etmiştir. Kendisi sık sık bütün e, Kıbrıs'ta da herkesin bildiği üzere on beş kez kapsamlı Birleşmiş Milletler planları geldi masaya, Annan planı da dahil. Bunların çoğunu Kıbrıs Türkler, Denktaş Bey de dahil kabul ettiler ama Kıbrıs Rumlar maalesef hemen hemen hepsine e, hayır oyu verdiler, reddettiler. Dolayısıyla e, gelinen aşamada ve e, Annan planından sonra Crans-Montana'da da yaşananlar, ki Crans-Montana'da e, Türkiye Cumhuriyeti de büyük bir e, özveri göstermiş. Sayın Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı on bir gün Crans-Montana'da bu görüşmelerle ilgili e, zamanını ayırmış. Orada tüm süreçleri yaşamış bir kişi olarak, ki bunu e, yirmi yedi yirmi dokuz Nisan tarihlerindeki e, Cenevre görüşmelerinde kendisi Rum lider Anastasiadis'in yüzüne söylemiştir. Ben on bir günümü harcadım. on bir gün orada büyük emek, büyük çaba ama son noktada siyasi eşitliği bile kabul etmeden siz masayı terk ettiniz demiştir Rum lidere. Ve dolayısıyla Kıbrıs Rumların Kıbrıs'ta Kıbrıs Türklerle ortaklık temelinde ne zenginlikleri ne yönetimi paylaşmak istemediklerini bir kez daha Sayın Çavuşoğlu orada kendisine e, ifade etmiştir. Zaten Kıbrıs Türkler bunu çok iyi bilmektedir. O bakımdan artık buradaki Avrupa Birliği üst düzey yetkilileri de Kıbrıs'ın gerçeklerini bir kez daha zahmet edip öğrenmeleri gerekmektedir. Çünkü bundan üç hafta kadar önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da T R T televizyonunda katıldığı bir programda iki bin dört iki bin beşlerde o Annan Planı zamanında kendisinin taahhüt verdiğini ve Kıbrıs Türklerin de tabii ki bütün bu o zaman oluşan o ortamda büyük bir fedakarlık yaparak evet dediğini ama karşılığında Rumların hayır dediğini ama hayır diyen Rumların e, Kıbrıs Türk'e yapılan büyük bir haksızlıkla Avrupa Birliği'ne alındıklarını ve ondan sonra meselenin daha da karışık hale geldiğini Sayın Erdoğan'ın ifadeleri bunlar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı ne demiştir o gece programda? O günden sonra çok liderler değişmiştir. Belki de etrafta o günü hatırlayacak, o günü yaşayacak olan tek lider benim demiştir. Dolayısıyla o, bu, bu Avrupa Birliği'ndeki liderler ve bu ülkeleri yönetenler ve dediğiniz gibi komisyonun başkanındaki insanların hepsi e, o Annan Planı zamanında Kıbrıs Türk'e yapılan haksızlığı unutmuşlardır. Dolayısıyla onları ben bir kez daha Kıbrıs'ın gerçeklerini görmeye davet ediyorum. Eğer Kıbrıs'ın gerçeklerini görmezlerse, eğer Türkiye'ye bu şekilde haksızlık yapmaya devam ederlerse hiç zannetmesinler ki biz dayatma bir çözümü kabul edeceğiz. Biz Kıbrıs Türkler olarak hiçbir zaman bu kadar fedakarlıktan sonra, bu kadar özveriden sonra ve bu milli bir mesele olan Kıbrıs davasında bizi tehlikeye götürecek, bizim sonumuzu gerçekten büyük bir maceraya sürükleyecek bir anlaşmaya asla evet demeyiz. Çünkü biz bunu ulusal dava olarak kabul ettik. Büyük mücadele verdik. Büyük fedakarlıklar yaptık. Şehitlerimiz vardır, gazilerimiz vardır. Ulusal bir meseledir. Türkiye ile birlikte bu süreci götürmekteyiz ve baktığımızda Doğu Akdeniz'deki gelişmelere, madem ki Kıbrıs Rumlar haksızca Avrupa önüne alınmışlardır ve Türkiye Avrupa Birliği'nde değildir ve Kıbrıs Kuruluş Anlaşmalarına göre bunu her defasında da kendilerine söylemekteyim. Bugün sabah da söyledim. Kıbrıs Kuruluş Anlaşmaları diyor ki herhangi bir uluslararası kuruluşa Türkiye ve Yunanistan aynı zamanda üye olmadıkları takdirde o kuruluşa Kıbrıs giremez. Kıbrıs kabul edilemez. Ve nitekim işte en büyük örneği şu anda Avrupa Birliği'dir. Türkiye Avrupa Birliği'nin üyesi değildir. Ama Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne almışlardır. Nasıl almışlardır? Çünkü hukuksuzluk yapmışlardır. Ve bir hukuksuzluk daha Kıbrıs'ta ihtilafın devam etmesi noktasında alınmıştır. Halbuki Avrupa Birliği kendine göre yaptığı çeşitli değerlendirmelerde biz içerimize ihtilaf ithal etmeyiz demişlerdir ve demeye devam etmektedirler. Dolayısıyla Kıbrıs meselesi nihai bir çözüme ulaşmadan Avrupa Birliği'ne alınması hem az önce ifade ettiğim gibi Türkiye'nin orada üye olmamasından dolayı bir hataydı, bir hukuksuzluktu. Aynı zamanda da devam eden Kıbrıs sorununun Avrupa Birliği içeriğine ithal edilmesi dolayısıyla bir hukuksuzluk da öyle yapılmıştır. Dolayısıyla bu hukuksuzluğu gerçekleştirenlere ben Kıbrıs Türk Cumhurbaşkanı olarak şu anda buradan Brüksel'den bir kez daha Kıbrıs'ın geçmişine bakmalarını, Kıbrıs'ta yaptıkları hatalara bakmalarını ve eğer Kıbrıs'ta adaletin ve dolayısıyla Kıbrıs'ta gerçekleştirilecek olan bir anlaşmanın ve çözümün sürdürülebilmesi için, adil kalıcı ve devamı için, herhangi bir tekrar çatışmanın yaşamaması için Kıbrıs'ın gerçeklerine göre bizden bir takım adımları beklesinler. Eğer bir hata yapılırsa, eğer bir dayatma, bir empoze çözüm, Kıbrıs'ta tekrar sıkıntılar yaşanabilir. Hatta çatışmaya kadar gidebilir. Çünkü Kıbrıs öyle bir yerdir. Kıbrıs küçük bir yerdir, küçük bir adadır. Ama insanlar tabii ki geçmişi unutmazlar, unutmayacaklardır. Dolayısıyla Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa mutlaka sağlam temelde olması gerekmektedir. bin dokuz yüz altmışta da beş yıl Londra ve Zürih'lerde az önce ifade ettiğim gibi hem bizler hem Türkiye Cumhuriyeti'nin o zamanki liderleri, e, mekanları cennet olsun tekrar, Başbakan Adnan Menderes ve e, ekipleri ve Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu çok uğraş vermişler, çok çalışmışlar. O fonksiyonel federasyonu ve aynı zamanda Türkiye ile Yunanistan arasındaki dengeyi de korumak suretiyle öyle bir anlaşma yapmışlar. Ancak üç yıl bile sürmedi. Çünkü Makarios Kıbrıs'a döner dönmez şöyle bir açıklama yapmıştır. Bu artık bütün e, tarih kitaplarında yazıyor. Ben bu anlaşmaya Kıbrıs Cumhuriyeti'nin başarılı olması için değil, ben bu anlaşmaya İngiltere'nin Kıbrıs'tan çıkmasını ve dolayısıyla Yunanistan'a bağlanması için, Kıbrıs meselesindeki Enosis'in gerçekleşmesi için bir adım atılması için, yani bu anlaşma Enosis'e bir sıçrama tahtası olarak Makarios o zaman bunu değerlendirmiştir. Ve bugünlerde de son günlerde Anastasiadis'in açıklamaları vardır. Kıbrıs bir Helen adasıdır. Hatta daha geçen gün Ayia Napa'da açılışı yapılan bir heykelin töreninde işte bin sekiz yüz yirmide Yunanistan'da Osmanlı'ya karşı başkaldırı yapıldığında, hareket başladığında Kıbrıs'ta da Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması için burada hareket başladı. Burada şehitler verdik. Şu anda bu şehitlerin, bu kahramanların heykelinin açılışını yapıyoruz. Bu kahramanlar Eokacıların dedeleridir. Eokacılar da bildiğiniz gibi Kıbrıs'ı Helen yapmak için muazzam bir kahramanlık, muazzam bir mücadele vermiştir. Bu şekilde bir zihniyet çerçevesinde Kıbrıs'ta eğer biz adil kalıcı sürdürülebilir ve dediğim gibi Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Yunanistan arasındaki dengenin de korunması için bir anlaşma olacaksa mutlaka mutlaka bu anlaşmanın egemenlik temelinde olması lazım. Yani Türk tarafındaki devlet egemen olması lazım.
Güneydeki devlet zaten egemendir ve bu dengeler içerisinde hem Kıbrıs'ta barış ve huzur hem de aynı zamanda Doğu Akdeniz'de Türkiye-Yunanistan dengesinin kurulması ve korunmasıyla ancak bir anlaşmanın sürdürülebilir olacağını inanmakta olduğumu bir kez daha Brüksel'den buradan Türk kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Ve tabii ki herhalde bunu dinlerlerse onlara da bu şekilde bir cevap verilmiş olur. Çünkü onlar artık bir şeyi ezberlediler. elli senedir iki bölgeli, iki toplumlu federasyon. İşte e, geçmiş gösteriyor ki böyle bir çerçevede bir anlaşmaya ulaşılamamıştır. Ve şu anda geldiğimiz pozisyonda da bunun e, başarılı olabilmesi için hiçbir zemin yoktur. Dolayısıyla yeni vizyon, yeni bir anlayış gerektirmektedir ve bunu Birleşmiş Milletler çok iyi bilmektedir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri çok iyi anlamıştır bu meseleyi. Dolayısıyla biz dik duruşumuzu devam ettirip mutlaka günün sonunda hak ettiğimiz başarıyı yakalayacağımıza yürekten inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
En çok takip edilen, güne, gündeme açılan pencere B R T YouTube.